Çok sikici bir insanım. Böyle gördüğünüz gibi am koyarken diye sesler geliyor. Dolayısıyla bu çıkan sesler beni en çok cezbeden beş yaşından beri lan lan.
Benzini Shell'den, aklı kelden alacaksın. Keller, çok yakışıklısınız.
Biz üçümüz evliyiz, bu bekar. <laughs>
Ya ben bekarım. Himmet ağam bana şehirli bir karı alacak.
Ee anlat bakalım, askerlik nasıl gidiyor?
<laughs> Çok iyi hocam. Rahatım yerinde. <laughs> Okula hiç benzemiyor. Ders yok, etüt yok, kitap yok. <laughs> Sigara serbest. Üstelik böyle komutanım sizin gibi sert değil yani. <laughs>
Hey sexy lady, I like your flow. Your body's بسبوسة عاشق بسة ويدلعها بسبوسة بسبوسة.
Bir başka sevgili sevemem, sevemem, sevemem. Dudaklarına sıcak diyemem, diyemem, diyemem. Şu kalbi başkasına veremem, veremem.
Felleke berfalici yava legidi yele gide yawe seresunga elli yava can can zekeriya felleke berfalici.